Ekranlar artık hayatımızın her yerinde. Bu yüzden anne babalar uzak tutmaya çalışsa da çocuklar maalesef dijital ekranlara maruz kalıyor. Hatta bazı ebeveynler işin biraz da kolay tarafına kaçarak telefon ve tabletleri bazen dijital dadıya çeviriyor. Ancak böyle yapanları uyaralım çünkü özellikle yemek yerken telefona bakan çocuklar ileriki yaşlarda ciddi sıkıntılar yaşayabilir.
Telefon ve televizyon yok hayatımızda.
Üzülerek söylüyorum, var. Hem de biraz fazla var. Yani şu an tamamen hep ekranla yiyor zaten. Ekransız maalesef yemiyor.
Hipnotize oluyor çocuklar.
Telefonlar, tabletler, televizyonlar bakıcıya döndü. Çocuklar ekran dadılarına bakmadan yemek yemez oldu.
Oğlan var, ona veriyoruz ya, o durmuyor telefonsuz falan.
Daha pratik geliyor. Bir an önce yediriliyor ve bitiriliyor. Çocuklar için asla önermediğimiz bir davranış.
Telefonla bakarak, televizyon sürekli yani.
Peki elinden telefonu aldığınızda yemek yemeyi bırakıyorlar mı?
Evet. Bu oluyor arada öyle, ekranı istiyor yani.
Çocukların yemek yerken önlerinden eksik olmayan telefonlar, tabletler, hatta televizyonlar çocuklarda ilerleyen yaşta yeme bozukluklarına, algı bozukluklarına ve ekran bağımlılığına yol açabiliyor.
Hipnotize oluyor çocuklar ve o sırada ne yaptığının farkında değil. Yemek yeme, çiğneme hiçbirisi yok. O hem sosyal hem psikolojik hem fiziksel olarak o çocuğun gelişmesi üzerinde son derece olumsuz etkileri oluyor.
Telefonsuz ya da televizyonsuz yemek yediremiyorlar maalesef.
Duyusal, bilişsel fonksiyonlarımızda da geri kalmalara daha doğrusu neden oluyor.
Duruş bozukluğu, dil gelişimlerinin gerilemesi ve psikolojik sorunlar da ekran bağımlılığıyla birlikte geliyor.
Ne yapıyor çocuk? Alıyor ve sadece yutuyor. Motor aktivitenin gelişmesine yardım ediyor ağızdaki o çevirme hareketi. Ama bütün bunları çocuğa atlatmış oluyoruz.
Hiç ekranı almayı denediniz mi elinden? Nasıl tepki veriyor?
Tabii tabii verdiği tepkiler çok fazla.
Hiç ekranla yemek yemek gibi bir alışkanlığımız hiç olmadı.
Ekrana bakarak, televizyona bakarak yemek yemedin mi Çınar?
Bizim ekranda televizyon yok. Ben yemem.
Neden?
Nedenini bilmiyorum.
Ekrana bakmadan yemek yemeyen çocuklar için tek çare ise onları telefon ve tabletlerden uzak tutmak.
Biz bebekliğinden, doğduğu günden beri hiç telefon ve televizyon vermediğimiz için bunu kolaylıkla sağladık.
Mama sandalyesine sadece yemek için oturtmak, yemek bittiği an oradan kaldırmak, orada oynamasına bile müsaade etmemek.
Yemek yerken telefon bakmayın.